Evet arkadaşlar, Fluence araca klima gazı basıyoruz. Eğer elinizde gaz ve aparatınız varsa zaten az çok bu işten anlıyorsunuzdur. Gazı verebilirsiniz. Ama nasıl vereceğim diyorsanız da şöyle anlatayım kısaca ben. Arkadaşlar şurada gördüğünüz iki adet gaz verme subabı var. Bu subaplardan biri basınç, diğeri emiştir. Gaz emiş tarafından veriliyor. Eğer elinizde gaz basma cihazı yoksa gazı emiş tarafından verirsiniz. Şöyle bir aparatımız var. Basınç tarafından gaz veremezsiniz. Şöyle elinizdeki manometreyi zaten bozar. Biz manometre ile veriyoruz gazımızı. O yüzden emiş tarafından, emiş tarafının borusunun hangisinin olduğunu çözmek isterseniz de şöyle boru kalın olur. Emiş tarafının borusu kalın olur. Basınç tarafının borusu şöyle gördüğünüz gibi daha incedir. Zaten genelde şu subapların üstünde high, low, H ve L harfi yazar. L harfi yazan yani low, düşük basınç olan yerden gaz veriliyor. Yüksek basınç olan yerde zaten elinizde makine yoksa veremezsiniz. Arkadaşlar şu an peki arabamızdaki gazın eksik olup olmadığını nasıl anlarız? Şu an şu stop halindeyken çok anlayamayız. Bunu çalıştırıp öyle anlayacağız. Şimdi biz arabamızı çalıştıralım. Klimamızı açalım. Şimdi arabayı çalıştırdığımızda, klimayı açtığımızda şurada gördüğünüz manometredeki basınç düşecektir. Klima devreye girdi zaten. Şu an görüyorsunuz manometredeki basınç düşüyor. Birin altına düşmemesi gerekiyor. Birin altına düşerse vakuma gider ve klima motoru kendini korumaya alır. Eğer siz profesyonel değilseniz, yani biz bu işi yapmanızı tavsiye etmeyiz. Çünkü bu kilogram hesabı veriliyor klimalara gaz. Ama elinizde gaz var, ben kendim vermek istiyorum diyorsanız da dikkat etmeniz gereken, klima çalışırken şu manometre bir barın altına düşmeyecek. Düşerse zaten kompresör kendini korumaya alır. Şu anda biz bunun gazını tamamladık zaten. Az önce korumaya alıyordu kompresör kendini. Biz gazını verdik. Şu an gördüğünüz gibi gazımız normal. Şuradan şu dönüş borusundan tutup soğuk olup olmadığından klimanın çalışıp çalışmadığını anlarsınız. Bu boru soğuk olur. Basınç borusu sıcak olur. O yüzden buradan da anlayabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır.